Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde doğal çevre, yapay çevre ya da doğal anıt, milli park nedir? Bu konuyu ele alacağız. Öncelikle çevre, insanların, hayvanların ve bitkilerin hayatını sürdürebilmek için birbirleriyle etkileşim halinde oldukları ortama çevre diyoruz. Her canlının yaşadığı çevre farklı olabilir. Balıklar suda yaşar, maymunlar ormanda yaşar, penguenler kutuplarda yaşar. Ama çevrelerinde hava, su, toprak gibi cansız varlıklarla etkileşim halindedirler. İnsanlar genelde şehirlerde veya köylerde yaşar ama gerektiğinde dağlarda ve ormanlarda yaşayabilir. İnsanlar bu çevrelerde yaşarken bazen bulundukları çevreyi değiştirir, bazen değiştirmezler. Bu duruma uygun olarak çevre ikiye ayrılır. Doğal çevre, yapay çevre. Doğal çevre sevgili öğrenciler, oluşumunda insanın etkisi olmayan çeşitli doğa olayları sonucu ortaya çıkmış ortamlardır. Yani doğa olayları sonucu ortaya çıkmıştır. İnsanlar hiçbir şekilde müdahale etmemişlerdir. Bu çevreye doğal çevre diyoruz. Yani ormanlar, ağaçlar, dağlar, denizler, okyanuslar, göller, şelaleler, kutuplar, çöller, mağaralar, ırmaklar, kırlar, yaylalar. Bunların hepsi doğal çevreye örnektir. Doğal çevrelerin, çevrenin ortak özelliği kendiliğinden veya doğal olay, olaylar sonucu oluşmuştur. Oluşumu uzun yıllar sürmüştür. Canlı çeşitliliği çoktur doğal çevrede. Ayrıca insanlara ve araçlara az, geçici olarak rastlanır. Yerleşim yerleri ve binalar yoktur. Çöp ve atıklar bulunmaz doğal çevrelerde. Toprağı ve suyu havası temizdir. Burada gürültü yoktur. Doğal sesler vardır. Yapay çevre ise sevgili öğrenciler, insanların etkisiyle oluşturulmuş ya da değişikliğe uğratılmış yerlerdir. Örneğin yollar, evler, hastaneler, okullar, köprüler, tüneller, fabrikalar, havaalanı, liman, gölet, baraj, tarlalar, stadyumlar, parklar, maden ocakları, hayvanat bahçeleri, meyve, sebze, çiçek bahçeleri yapay çevrelerdir. Şehirler, köyler, mahalleler ise yapay çevreye yine de örnektir sevgili öğrenciler. Yapay çevrenin özellikleri insanlar tarafından oluşmuştur. Bu nedenle çok kısa sürede yapılabilir. iki. İnsanların ihtiyacını karşılamak için oluşturulmuştur.
üç. Daha az canlı çeşidi vardır. dört. İnsanlar ve araçlara daha sık rastlarız. beş. Toprak, hava ve su kirliliğine rastlanır. Atık ve çöpler çoktur. Gürültü çoktur. Doğal ve yapay çevrede dikkat edip unutmamamız gereken bazı noktalar var. Bunlar, bazı canlılar hem yapay çevrede hem de doğal çevrede yaşayabilirler. Örneğin balıklar hem doğal çevrede yani deniz, göl, nehirde yaşarken yapay çevre olan akvaryumlarda da yaşayan balıklar vardır. Ayrıca birçok hayvan bulunduğu doğal çevresinden alınarak ne yazık ki hayvanat bahçelerine, akvaryumlara, kafeslere konulmuştur. Yani yapay ortamlarda da yaşamaya alıştırılmıştır. Doğal çevre olmadan yapay çevre asla olamaz. Yapay çevrenin devamlılığını sağlayabilmek için doğal çevreye, doğal unsurlara her zaman ihtiyaç vardır sevgili öğrenciler. Yani yapay çevre doğal çevre olmadan devamlılığını sağlayamaz. Aynı zamanda doğal anıtlar ve milli parklar konusunu da ele alabiliriz sevgili öğrenciler. Doğal anıt nedir? Milli park nedir? Doğal anıt, yer kabuğunun oluşum sürecinde ortaya çıkan, yani doğa olaylarıyla ortaya çıkmıştır. Peri bacaları, travertenler, mağara, şelale, göl biçiminde yeryüzü şekilleri, özel koruma alan altına alınmış ağaçlar, ülkemiz doğal anıtlar yönünden çok zengindir. Ülkemizde tanınan en büyük doğal anıtlar Pamukkale travertenleri, Nevşehir peri bacaları, doğal anıtlar çok uzun süreçte oluşurlar. Doğal anıtlar tüm insanlığa ait değerlerdir. Manavgat Şelalesi bir doğal anıttır. Peri bacaları bir doğal anıttır. Pamukkale travertenleri bir doğal anıttır. Milli parklar ise sevgili öğrenciler, bilimsel ve estetik açıdan ulusal ve uluslararası nadir bulunan tabii ve kültürel kaynak değerlerini koruma, dinlenme ve turizm alanlarına sahip alanlardır. Yedigöller Milli Parkı Bolu'da, Uludağ Milli Parkı Bursa'da, Ilgaz Dağı Milli Parkı Kastamonu'da, Honaz Dağı Milli Parkı Denizli'de, Spil Dağı Milli Parkı Manisa'da, Kuş Cenneti Milli Parkı ise Balıkesir'de yer alır. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerler uygun kelimelerle dolduralım diyor. Yapalım. Rize'de hangi milli park vardır? Kaçkar Dağı Milli Parkı vardır. Rize'de Kaçkar. Kaçkar Dağı Milli Parkı bulunur. Spil Dağı Milli Parkı biraz önce belirttiğimiz gibi Manisa'da ilimizde bulunmaktadır.
Balıkesir'de nokta nokta bulunmaktadır. Balıkesir'de ne vardı? Kuş Cenneti Milli Parkı. Kuş Cenneti Milli Parkı bulunmaktadır. Yedikörler Milli Parkı ise Bolu ilimizde bulunmaktadır sevgili öğrenciler. İçerisinde bulunduğumuz çevre doğal ve yapay çevre olmak üzere ikiye ayrılabilir demiştik. Resimlerdeki çevreler doğal mı yapay mı? Bakalım bakalım. Havuz yapay çevreye örnektir. Gördüğünüz gibi şelale doğal bir oluşumdur. Köprü yapay çevredir. Orman doğal çevreye örnektir. Bina yapay çevreye örnektir. Dağ doğal çevreye örnektir. Mağara doğal çevreye örnektir. Yollar yapay çevreye örnektir. Nehir, ırmaklar ise doğal çevreye örnek olarak verilebilir sevgili öğrenciler. Örneklerimize devam ediyoruz. Evet. Bu örneklerdeki hangi çevreye örnektir bir bakalım. Bakın burada bir göl var. Nedir bu göl? Doğal çevre. Evet. Numaralandırma yapalım. Doğal çevre. Yani bir doğal çevre. Başka doğal çevre örneğimiz beş var. Yani nehir. Dağ var. Doğal çevre altı. Orman yedi doğal çevre. Hmm, okyanus doğal çevre on bir ve on iki. Buzullar doğal çevre. Baraj yapay çevredir. Tünel yapay çevredir. Köprü yapay çevredir. Havuz yapay çevredir. Oyun parkı yapay çevredir. Yel değirmeni yapay çevreye örnek olarak verilebilir sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen resimlerden doğal anıt ya da milli park olanları başına gerekli şeyi yazalım denmiş. Kapadokya yani peri bacaları doğal anıttır. D diyoruz. Munzur Vadisi Milli Park'tır. Tunceli'de yer alır. Kaçkar Dağları Milli Park'tır. M diyoruz. Pamukkale doğal anıttır. Kuş Cenneti Milli Park'tır. Nemrut Dağı Milli Park'tır. Devam ediyorum sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen kavramlarla tanımları numaralandırarak eşleştirelim diyor. Doğal anıt, yapay çevre, milli park ve doğal çevre tanımlarını ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Dağ, orman, ova, göl, akarsu gibi doğada kendiliğinden var olan çevreye ne diyoruz? Doğal çevre, yani dört. Devlet tarafından korumaya alınan alanlara üç milli park diyoruz. İnsanların oluşturduğu ve doğada kendiliğinden bulunmayan çevreye ne diyoruz? Yapay çevre diyoruz. Yer kabuğunun sürecinde oluşan ve görülmeye değer varlıklara ise doğal anıt diyoruz. Şimdi doğru yanlış cümlelerimiz var sevgili öğrenciler. Manavgat Şelalesi Kapadokya ülkemizdeki tarihi eserlerdendir. Hayır, burası doğal anıttır. Yanlış. Cam, kağıt, plastik gibi birçok madde geri dönüştürebilir maddelerdir. Doğru. Yaşadığımız çevreyi korumak ve temiz tutmak hepimizin görevidir. Doğru. Güneş ışığı ve rüzgar çevreyi kirletmeyen enerji çeşitlerindendir. Doğru. Doğal kaynaklarda tasarruf yapmaya gerek yoktur. Yanlış. Her doğal kaynaklarımızı da tasarruflu kullanmamız gerekir. Boşluk doldurma yapıyoruz sevgili öğrenciler. Kendiliğinden oluşan ve insanlar tarafından yapılmamış olan çevreye ne diyoruz? Doğal çevre diyoruz. Doğal çevre diyoruz. Doğal çevreye örnek olarak verilebilir diyor. Ne verilebilir burada bakalım. Ağrı Dağı diyebiliriz. Ağrı Dağı doğal çevreye örnek olarak verilebilir. Varlıkların içinde bulunduğu ortama ne diyoruz? Çevre diyoruz. Kendiliğinden oluşmayan insanlar tarafından yapılmış olan çevreye ne diyoruz? Yapay çevre diyoruz. Yapay çevreye ne örnek verilebilir? Binalar, yollar. Evet, binalar, yollar yapay çevreye örnek olarak verilebilir. İnsanların yaptıkları yanlışlar yüzünden ne yapmıştır? Zarar görmektedir. Neresi zarar görmektedir? Doğal çevre zarar görmektedir.
Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, ormanların yok edilmesi gibi birçok nedenlerle canlılar yok olmaktadır. Sağlıklı bir yaşamın sürdürülebilmesi için doğal çevrenin korunması gerekir. Kirli atıklar için arıtma tesisleri korunmalıdır. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler sevgili öğrenciler.